Tabii burada bizim ticaretin durdurulması noktasındaki yaptığımız açıklamalarda da yer alıyordu. Demiştik ki evet, ticareti durdurduk, bunu olumlu karşılıyoruz. Çok geç bile kalındı. Ancak Türkiye üzerinden başka ülkelerden gelip İsrail'e gidebilecek malların da gitmesinin engellenmesi gerekir. Efendim Ukrayna'dan gelmiş, Bulgaristan'dan gelmiş, Avrupa'dan, Fransa'dan gelmiş, Türkiye üzerinden tekrardan İsrail'e gitmesi, buna da müsaade etmemek lazım. Bu gemilerin asla Türk limanlarına sokulmaması lazım. Bir de Türkiye'den çıkıp bir başka ülke üzerinden İsrail'e mal gönderilmesinin de mutlaka tetkik edilip önlenmesi lazım. Mesela şimdi bu yönde iddialar var. Türkiye'den çıkıyor, Yunanistan'a uğruyor, oradan İsrail'e gidiyor. Türkiye'den çıkıyor, <clears throat> Bulgaristan'a uğruyor, oradan İsrail'e gidiyor. Türkiye'deki bir ürün gidiyor. Bu da eğer böyle ise, ki bu konuda iddialar var, bunların da mutlaka önlenmesi lazım. Bir de o zaman da ifade etmiştik. Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden İsrail'e gitmesinin de önlenmesi lazım. Bakü, Tiflis, Ceyhan boru hattı üzerinden biz neden Azerbaycan petrolü de olsa, Azerbaycan'ın bir ihracatı da olsa bu katillere, bu petrolün ulaşmasına neden aracılık edelim? Bunun önlenmesi lazım. Ve ayrıca tabii ki bu Kürecik radar üssünün kapatılmasıyla ilgili çağrımızı da tekrardan yineliyoruz. Tabii Instagram'ın kapatılması bizim her zaman söylediğimiz, bu sosyal medya platformları maalesef Siyonizmin kontrolünde. Kendileri insan haklarından, hatta hayvan haklarından dem vururken bir balinanın, bir yunusun ölmesine çok büyük olaylar yaparken, ki elbette ki hiçbir hayvan da ölmesin, ama orada yüz binlerce kadın, çocuk, yaşlı, engelli katlediliyor. Buna karşı bir tepki konulduğu zaman da bunu kısıtlama yoluna gidiyorlar. Tabii ki aslında kendi sosyal medya platformlarımızı kurmamız, oluşturmamız, aynen kendi bankacılık ve finans sistemimiz gibi, kendi SWIFT para transfer sistemimizi kurmamız gerektiği gibi bunları da oluşturmamız lazım. Bu olmadan onlara mahkumken, onlara bağlıyken, bağımlıyken kapatıyorsunuz. Nereye kadar kapatacaksınız? Bir yerden sonra açıyorsunuz ve onlar da bu yaptıklarını yapmaya devam ediyorlar. Ancak tabii ki iki yüzlü, çifte standartçı yüzlerini açık bir şekilde ortaya koyan bir olaydır. Biz de tabii ki Instagram'ın bu yapmış olduğu uygulamayı asla onaylamıyoruz, asla kabul etmiyoruz. Çifte standartçı, iki yüzlü bir uygulama olduğunu ifade ediyoruz.